Abi nereye atıyorsunuz?
Siirt'te başta Melede olmak üzere eski Ramazan gelenekleri dikkat çekiyor. T R T'nin ardından Kültür ve Turizm Bakanlığı da harekete geçti. Bakanlıktan gelen folklor araştırmacıları Ramazan geleneklerini detaylı bir şekilde araştırdı ve kayıt aldı.
Abi nereye atıyorsunuz? Abi.
Bahçelievler Mahallesi'nde sembolik olarak Melede ateşi yakan ekip geleneklerimiz hakkında genel yayın yönetmenimiz Ayhan Mergen'den bilgi aldı. T R T bir T V'de yayınlanacak olan Ramazan Günlüğü programında da bu gelenekleri anlatan Mergen, yarın saat on iki on beşte T R T GAP Radyosu'na canlı telefon bağlantısıyla bağlanarak bu bilgileri dinleyicilerle paylaşacak.